Ee, elle start vereceğiz. Bilginiz olsun.
Tamam canım.
Başarılar.
Sağ olun.
beş,
dört, üç, iki,
bir.
Geleyim mi yardıma? İstop ediyorum.
Evet evet.
Ergin abi bizim arabada sıkıntı oldu.
Ya ne olduğunu boş ver.
Boş ver.
Etabı bitirmeniz lazım. Birincisi etabın finişinden geçeceksin. İkincisi yürüyerek de Z K'ya ulaşması lazım servis alanına.
Tamam.
Tamam.
İhracı olmaman için.
Tamamdır. İhraç oluyoruz baba. Kupa gider. Götü ayrı oynuyor, başı ayrı oynuyor.
E oynasın beni o. Oynaya oynaya gelin işte.
Etaptan çıkacağız, tekrar gireceğiz. Finish görmek için. Tamam.
Caminin oraya doğru geliyorum ben. Orada
Oraya çukur açmışlar. Aşağıdan bir geçiş bakacağım.
Nasıl önümden abi?
Yukarı gideceksiniz. Yol gelecek sol.
Soldan mı?
Tamam mı? Düz gideceksin yukarı doğru.
Şuradan şuradan.
Aha.
Tamam soldan git.
Çok yoruldum lan.
Oh bitirdik ya.
Kırk dedik.
Oh çok iyi.
<laughs> Burada kaldık.
Süper. Kaldınız evet.
Çok sağ olun ya.
Hoşça
Çok güzeldi yarış valla. Kolay gelsin.
Geçmiş olsun.
Aslanlarım benim be.
Tebrik ederiz.
Abi direkt çıktık.
Tamam müdahale etme. Çek elini. Elini çek.
<laughs>